Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber animasyonlarımı, kendi yaptığım animasyonlarımı size gösteriyorum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Hı, tamam. Arkadaşlar ben şurada iki üç tane animasyon yaptım. Hemen size gösteriyorum. Birin, ilk yaptığımdan başlayalım. Bu ilk yaptığım animasyon çok güzel olmamıştı. İlk bir tane adam böyle vuruyor. <laughs> Değişik bir şekilde vuruyor. Yere düşüyor. Şu tutma şeyini çok güzel yaptım. Tutma şeyini yaptıktan sonra böyle düşüyor. Adam sonra geri bu, bakıyor öldü mü diye bakıyor. Ama ölmemiş. Sonra onu tutuyor, fırlatıyor. Sonra bu siyahlı ölüyor. Öldü. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da ikinci animasyonum. Bu ikinci yaptığım animasyon. Bu biraz güzel olmuştu. Sarhoş gibi yürüyor ya. Bu nasıl bir iştir? Şimdi en güzel yere geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir atlıyor. Bir takla atıyor ve de hala denizden bir şekilde yüzüyor. Arkadaşlar her gün Minecraft videosu geliyor. İzlem, izlemeyi unutmayın. Ben diğer şeylere bir bakayım. Onlar neredeydi? Ee, neredeydi onlar? Şöyle bakalım, belgelerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Hı. Diğer yaptıklarımı göstereceğim şimdi arkadaşlar da neredeydi ya? Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şunu bir bulursak çok güzel olacak. Nerede ya? Hah, evet burada. Şimdi burada e, hangisi benimki acaba? Şu. Bir tane de böyle silah efektli bir tane animasyonum var. Açayım hemen şöyle. Piu tak. Gitti. Tak. Bunu yanlışlıkla yaptım ama güzel oldu arkadaşlar. Hoşuma gitti benim. Başka ne yapmışım? Hmm, bu, bu hangisiydi? Ha, bunu yapmıştım. Ha, bu az önceki. Şunlara bakalım. Evet. Çok güzel ya. Bunu ben yapmadım ama çok güzel yapmışlar vallahi. Şimdi arkadaşlar bu atlayacak, iyi izleyin. Fuat. Efsane. Tower var. Nasıl yapmışım? Ha arkadaşlar bak şimdi. Bir tane fil var. Oradan fil onun üstüne atlıyor. Sonra o da en üste çıkıyor. Fil oradan gidiyor. Sonra o düşüyor. O da düşüyor işte. Değişik bir şey. Hmm. Bu neydi ya? Ha tamam tamam. Kurşun falan yapmaya çalışmıştım, olmamıştı.
At. Evet. Hmm. Arkadaşlar ben size göstermek istedim. <laughs> Yağmur.
Efendim?
Ben video çekiyorum şimdi.
Ha tamam. Ben o zaman gideyim.
Arkadaşlar ben şimdi bir tane e, animasyon üzerinde çalışıyorum. Yani şöyle bir tane yerimiz var. Bunu ben çizdim tamamen. Bunu sizlerle beraber birazcık daha da devam ettirelim. Paint, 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 paint.
Siz nereden geldiniz?
Hem size birazcık animasyon yapmasını göstereyim bilmeyenler için, bilenler varsa da yani bakabilir yine de. Ee, şuradan hemen şunun rengini bulalım. Şurada biraz açıklık gördüm de.
Şurada bir alanda
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada parkur yapıyoruz. O parkurdan da o stick var ya, hani az önceki adam oralardan geçecek. Bir tane daha ev yapacağız. O eve hangi renk yapsam? Mavi yapmak istiyorum ama hangi maviden yapsam?
uğraşıyorum.
Ee, şu güzele benziyor. Tamam şu. Bir tane daha ev yapacağız. Bu daha yüksekte olmasını istiyorum ben şu şekilde.
Benim bir şey aldım asla.
Tamam, çok güzel. Bir tane daha onun üstüne yapalım. Çok kısacık şey oldu.
Anne sen buraya oturacaksın. Buraya oturun lütfen.
Tamam. Hadi azıcık daha, tamam. Ha, şunu da şöyle yaparsak
Ya anne. Lütfen bak. Lütfen.
çok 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 güzel olacak. Aynen. Şimdi arkadaşlar bunun rengini birazcık soluk yapacağım, her zamanki yaptığım gibi. Soluk dedim de şu şekilde işte. Hmm, bunları nasıl yapmıştım? Tamam. Hemen şöyle bir tane, tamam bu kalsın. Boyutunu en büyük yapalım. Şu kalan yerlerinde yaparsak çok güzel olacak. Hmm, bence bu renk birazcık koyu değil de.
Gelmiştiniz.
O zaman şöyle yapalım. Koyu mu olması gerekiyordu? Bunlar koyu değil. O şu üstündeki koyu yapmışız onların. Tamam. Böylesi daha güzel değil mi arkadaşlar bence? Hmm, şunu şuradan, bu muydu? Ha, buydu herhalde. Bir tane daha.
İçecek mi yemek istiyorsanız lütfen burada.
Şöyle. İşte arkadaşlar animasyonlar bu şekilde yapılıyor.
Ben ne yapayım?
Biraz zor ama yap yapınca da çok gayet güzel, rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz yani.
Bir şeyler deniyorum şimdi. O yüzden.
Ee, şunu da boyayalım.
Bakın.
Allah Allah.
Bilirsiniz.
Şu şekilde.
Bakın
Şimdi şundan seç, seç yerine gelip
dinlenelim. Birazdan yanıma gelin. O yüzden.
şunu pencereyi,
Yanımda olması lazım. O yüzden.
bir dakika. Şu pencereyi arkadaşlar şu şekilde bir alalım.
Şarkı getireyim isterseniz.
Aa, hadi ama. Hah, ay. Şunu birazcık. Tamam. Allah, ne yapıyoruz biz, ne yapıyoruz?
Yok canım.
Bu sefer olacak hadi.
Doğru hospital bir şey vereyim ben size.
Oho. Tamam, çok güzel olmuş bence. Bir dakika. Hayır hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şunu hemen şu şekilde bir hızlıca alalım biz.
Hemen geliyorum ben.
Tamam aldık şimdi biraz şurasını. Ya kafayı mı yedireceğim bize? Şunu versene bize ya, ver ver şunu. Arkadaşlar video çok uzun olunca da atamıyorum. O sıkıntı oluyor işte. Hadi ama. Arkadaşlar ben şunu bir doğru düz geliyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar doğru düzgün bir şekilde yaptık şu an. Hemen şunun şu şey, şeylerini yapalım. Yapıştır. Tamam, bir tane daha hadi.
Gel şuraya istersen alırım yani.
Çok güzel. Aferin. Aferin Furkan sana. Şu an arkadaşlar animasyonumuzun e, res, e, atlayacak zıplayacak yerini yapıyoruz. Şimdi bir şey fark ettim mi? Bir hata yapmışım. Ben aslında şuraya adam buradan giderken eğilecekti. Bak bu şekilde buradan giderken eğilecekti. Ama bu ev biraz büyük olduğu için öyle yapamayacağım. Şuraya bir tane küçük bir ev yapacağım. Onu, onu o şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani güzel olacak bence. Şundan iki üç tane daha kopyalayalım.
Yağmur dökeceksin ya.
Hızlı bir şekilde yapalım şunu. Tamam, çok güzel oldu. Birazcık şuralarda pembe kalmış ama sıkıntı yok yani. Hmm. Şimdi ne yapıyorduk? Aynen aynen aynen. Şundan bir alalım.
Hadi abla oğlum bir
Şu, bir dakika ya. Şuradan alalım biz şunun aynısını. Şu muydu acaba? Hangisi? Bu muydu? Bu muydu acaba? Ha, buydu. Tamam, güzel. Tamam. Arkadaşlar daha bitme. Onların içini dolduracağız daha. Hadi. Heh, tamam. Şimdi şunların bir içini dolduralım biz güzel bir şekilde. Tamam. Seninki bitti. Seninkini de bir doldurabilir miyiz? Tamam. Çok ince. Tamam. Şu şunları da bir dolduralım arkadaşlar. Hadi. Heh, tamam. Webcam'i unutmuşum da. Ya ben şuraya bir tane şuraya bir tane telefon koyacağım. Siz göremiyorsunuz da. Şu masanın şurasına telefon koyacağım da kendime bakacağım. Ne yaptığımı şu an bilmiyorum yani şu an.
Ama sen ya.
Hadi. Hadi ama.
Mama.
Tamam. Şurada kalmış bir sıkıntı. Burada bir şey olmuş.
Hiçbir yerimi sürmüyorum.
Burada bir şey olmuş.
Ha. Bir dakika. Orayı bir düzeltelim arkadaşlar. Niye öyle oldu acaba? La yapma yapma. Hayır yapma. Bir dakika ya. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir ya. Ya şimdi niye bunu bize yapıyorsun? Şurayı düzeltip hemen.